Hayır. Kur'an dinden dönenin hükmünü söylemiştir. Evet. Kim onun dininden dönerse onu cehennemde bir ateş beklemektedir. Ayet-i açık. Dolayısıyla feyemud var arkasından. Evet. Ve huve kâfirun kim dinden döner de o halde ölürse, o kafirdir ve arkasından onu Allah cehenneminde cezalandıracak. Şimdi ayet, dinden dönenin için gelen ayet bu. E şimdi burada kim dinden dönerse onu öldürün demiyor. O ölürse, o halde ölürse diyor. ölüm cezası zannî delille olmaz. Bu manada üç kişiden başkasının kanı helal değildir hadisi haberi vahittir ve zannidir. Zanni bir delil ile geri dönüşsüz bir ceza gerçekleştirilemez. Bu hadisi söyleyen, bu hadisin kendisine nispet edildiği Efendimiz bizzat idre-ül hudude bir şüphe. Hadleri şüphelerle düşürün diyor. Zanni delil bizzat şüphedir. Çünkü ölüm geri dönüşü olmayan bir cezadır. Geri dönüşü olmayan cezalarda zammi delil geçmez bir. İkincisi, kat'i delillerden daha düşük deliller, kat'i delillerle ortaya koyan hadlerin verdiği ceza ya da daha ağırını veremezler. Yani hadislerle ancak tazir cezalar, cezaları uygulanabilir tazir cezaları Allah'ın kitabında hududunu koymadı. <laughs> ve bunu yönetim erkine, yani adalete, yargıya bıraktı cezalardır. Bu cezalarda ilke şudur. Hiçbir tazir cezası haddi aşamaz. Çünkü had Allah'ın koydu. O nedenle mürtedin cezasının ölüm olduğunu bildiren hadisi şerifle mürtet öldürülemez. Bu haberi vahittir. Haberi vahit zam ifade eder. Ya peygamberimizin söylediğine 99 delil olsa ki haberi vahit budur. Ama bir ihtimal var. Söylememe ihtimal. Ya o bir ihtimal doğruysa. Ölüm geri dönüşsüz bir cenni. İşte o ihtimalden dolayı bu hadiste bu şekilde amel edilir.